Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Blockman videosuna hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan Mustafa ile birlikteyiz.
Arkadaşlar eğer bu videoda elmas bulursak video biter.
Evet arkadaşlar, Mustafa'nın dediği gibi elmas bulursak oyun biter.
Evet.
Part 2'nin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın.
Tamam.
Sen bir gel ağaç kıralım.
Tamam. Gel aç.
Hemen elmas bulup videoyu bitirmemiz lazım.
Hayır, video çabuk bitmesin ya.
Tamam, zaten elmas çabuk bulunmuyor ki, anca önce demir bulmamız lazım, sonra altın.
Evet.
Videonun uzun sürmesi için kanala abone olmayı unutmayın.
Gördüğünüz gibi abonelerimiz <clears throat> kanala abone olun diyor. Abone olmak ücretsiz bu arada arkadaşlar.
Evet.
Bazı kişiler bilmiyor.
Like atmayı da unutmayın.
Abonelik giderek yükseliyoruz arkadaşlar.
Giderek evet.
Hastayız, hala hastayız ama sizin için içerik üretmeye devam ediyoruz.
Giderek daha çok.
Giderek iyileşiyoruz. Gel gel bak burada şey var. Gel Mustafa. Bir creeper patladı bende ama kayıtta değildi arkadaşlar.
Tamam.
Oyunun sesini biraz açtım.
Abdullah gel gel.
Gel hemen taşa geçelim. Bir kazma yapalım önce.
Tamam.
Şöyle bir tane Blockman serisi. Bu videonun serisi için 50 like gelmesi lazım arkadaşlar.
Abdullah ben taşa geçtim.
Muhammed'i de aramızda görmek istiyorsanız 1000 abone olmamız lazım.
Evet. Çabucak 1000 abone olmalıyız.
Lan ben gittim her şeyi yaptım ya yanlışlıkla. Neyse bunları sonra yakarız. Dur ben biraz ışığı. 1000 abone olursak bilgisayar alacağız arkadaşlar. Artık emülatörden oynayacağız.
Abdullah gel. Kömür buldum.
Tamam, sen o kömürleri al, ben geliyorum.
Tamam dur 2 dakika.
Ben de taş kazacağım.
Gel yanımda var taş.
Bende de var. <clears throat> Diğer video 1 milyon görüntüleme almış arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkürler.
<laughs> Abdullah abartma ya. Abartma ya.
Şaka yapıyorum zaten.
Tamam. Yanına gelsene Abdullah.
Yeni oyuncular da gelecek arkadaşlar. Şimdi 2 kişiyiz ama 3-4 kişi olacağız ve düştüm, az kalsın ölüyordum.
Tuzağıma mı düştü?
Evet, delik yapmışsın oraya. Gel şunu bırakayım.
Yorumlarda ne yazsınlar Mustafa? Herkes yorumlara ne yazsın?
Yorumlara ne yapsınlar?
Evet bu abone ne bu
Kömür yazsınlar.
Tamam.
gırbarazi yani seri barazi.
<laughs>
Evet bak duydunuz, abone olmayan gırbarazlar gelsin bu barazın üstünde.
Evet.
Neyse zaten Kürtler anladı.
Ay.
Şöyle kazmayı alalım.
Gotlar anladı.
Ev Aliye okulu gırbarazi her ser gulkiye mazlı.
<laughs> Ali o.
<laughs>
Evet arkadaşlar meşale yaptık. Elmas bulabilir miyiz sence Mustafa? Evet arkadaşlar gece oldu, gel.
Burada burada.
Bende kaçalım. Gel şuraya.
Kaç kaç kaç.
Şuraya gel. Bir meşale koysan burada yaratıklar doğmasın.
Aşağıda tamam.
Şöyle. Ölürsek bitiyor abi de Mustafa, ona göre.
Tamam.
Ev interneti mi?
Evet arkadaşlar gündüz oluyor ama iskeletler vuruyor bize. Saldıralım mı şu iskeleti, gel.
Saldır saldır saldır.
Saldı.
Ben de arkadan geliyorum. Tam arkanda zombi var.
Saldır saldır.
Vur vur zombi. Aa, ateşli zombiye dönüştü.
Nerede nerede?
Aa, tamam aldık.
Tamam.
Gel gel kaçalım.
Tamam gel buraya çık.
Gel gel beni takip et. Şu ormandan kurtulalım bence. Açık bir alana gidelim değil mi?
Bence.
Şimdi bunu kapatırsanız,
Yoksa aşağıya doğru mu gidelim?
şimdi oyunu kapatırsanız aynı yerden devam ediyor.
Elmasları. Tabii ki.
Abi.
Minecraft oynamayı bilmeyen bir arkadaş var arkadaşlar. Onu bir şimdi bakarak öğreniyor, sonra diğer serilerde belki bizimle olur. Hayatında ilk defa Minecraft gören kardeşim. <laughs> Forza kadar.
Fuar.
Biraz force atalım. Neyse gel, burada bir inek vardı. Tamam ineği aldık.
Ya burada tavuk var.
Cihadan gelen ya. Bu tavuklar.
Gel gel Musa, koyun var. Hemen yatak yapmamız lazım.
Kaç tane koyun?
Bir tane vuramıyorum ama ha tamam aldım.
Keşke koyun spam yeri bulsaydık ya.
Aynen. Şuradan çakmak taşı alalım mı? Yok zaten demirimiz yok. Neyse.
Ha? Tam son anda verdi.
Şöyle güzel bir yere gidelim ya.
Gel Abdullah abi gel.
Gel gel. Geliyor mu? Beni takip ediyor.
Abi gel abi.
Abi gel, abi gel, gel.
Abi gel.
Lan sen Müslüman değil misin? Domuz eti yiyorsun Mustafa.
Seni ben de
Ben sadece onları öldürüyorum. Bak koyunlar haram değil.
ben de. Bak tavuk da aramdı.
Panenka.
Hey sen domuz kardeş. Ne oldu Steve?
Steve miydi lan?
Lütfen beni öldürme. Lan niye onu öldürdün? Konuşan bir domuzdu. Mustafa tam bir gerizekalısın ya.
Konuşan domuzmuş. Konuşan domuz. Yani
Yani bu ev. O konuşan domuzun girbarazi gelsin bu barajın üstünde otursun.
Evet arkadaşlar.
konuşan bir domuza asla güvenme.
Ha domuz inşallah konuşuyordur bu.
Dur dur belki konuşuyordur.
Merhaba koyun kardeş.
Dur arkadan bir vuruş.
Merhaba. Lan vurma vurma, konuşuyor. Aha köpek geldi. Dur dur.
Köpek geldi, saldır.
Vurma köpeğe ha. Kurta vurma, dur, belki onu evcilleştiririz.
Konuşan bir
İskelet var mı sende? Kemik var mı sende?
Bende.
kemik var var sanki, dur.
Onları dur, onları şey yap.
Var bir tane.
Onlara şey ver. Kemik hadi. Dur önünü yap. Hadi.
Olmuyor.
Bana ver, tekte yapayım onu. Bana ver, seni yapamıyorum. Seninkinde olmuyor, bana ver kemiği.
Al.
Kemiği bana at, ben şimdi yaparım.
Al kemiği attım.
Ama tek de olmaz ki sanki.
Lan olmadı la. Gel iskelet avlamamız lazım. Arkadaşlar gece olmayı bekleyeceğiz. Dur dur. Ya Mustafa sen tam geri.
Hemen hayvanlara saldırıyor.
Şimdi seni... Ya tam canidir ha bu. Hayvan katliamı.
Hayvan katili.
Hayvan katliamı başlasın.
Mustafa yorumlarda Mustafa bir hayvan katildir yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar herkes yorumlarda Mustafa katil yazsın. Bir de kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Yeni içeriklerin gelmesini istiyorsanız.
Tamam. Eyvallah.
<laughs> Allah.
Bak bu yeni abonemiz yanımızda artık. Her zaman böyle ara sıra konuşacak.
Sesim de biraz gitmiş yoksa hort gelecek biraz.
<laughs> Korkmuyor.
Sesi de gitmiş. O da hasta olmuştu. Burnu da dolu arkadaşlar biraz.
Bak.
Abdullah, ben ve Abdullah yüzünden hasta oldu. Ona da
Gel, orada bir kurt vardı.
yorumlara geçmiş olsun deyin.
Mustafa bak, kurtu öldürme, küçük bir kurt. Merhaba yavru kurt. Merhaba.
Babası burada.
Lan sen yavrusun sesi niye böyle? Lan lan hayvan.
Gel gel. Abla gel, annesi burada. Annesi orada, babası da burada.
Bak sen büyüye saldır, ben de küçük olana. Ay çok tatlı.
Dur iki dakika, koyun koyun.
Aa, aa.
Ay ya.
Ay çok tatlı. Kaç. İki tane bana gel.
Kaç, iki tane geliyor.
Lan ölüyorum.
Kaç kaç kaç.
Gel lan, gel gel gel
Vur vur, canım kalmadı.
Vur vur iki.
gel. Abi gel abi gel abi gel abi gel
Şaka yapıyorum Mustafa. Abi gel abi gel.
Kaç Mustafa
abi gel abi.
Lan bana geliyor.
katil Mustafa her zaman
<laughs> Lan sana. Aa!
<laughs> Ne haber?
Tamam.
Ne sandın?
Gel gidelim, gelelim. Gene olacaklar ha.
Gel buradan içeri.
Burası spam yerleri.
Mustafa Abdullah'ları
Tamam.
Merhaba.
gitti.
Aa!
Belki.
Bir tane sempatijo diye biri var, öyle yapıyor. Diyor "Aa, çok güzel." Aa!
Aa, ne Abdullah?
Met Kazzeri.
Bak Ali okul oradan gidiyoruz. Bizi dinliyor ha.
Abla gel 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 abi gel. Abla gel.
Dur dur, oraya bir tane kurt çıktı, gel onda avlayap.
Abdullah, Abdullah katil.
Şş. Merhaba tatlı kurt. Sen niye koyun ve domuzları yiyorsun?
Dur öldürme. Evet, ne yiyorsun?
Sen bak şimdi seni öldür.
Biz de seni
Aa, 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 aa. Lan öldüm. Öldüm ama lan. <laughs>
Son anda Muslera.
<laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizin için sesimiz gitmiş ama çığlık atıyoruz. Bir de Ali Okul şimdi yerden yere vuruyordun kendini.
Ali Akıl buradan geçti. <laughs> Ali Akıl Prime dönemi.
Ali okulun tamam mı?
Arkadaşlar Ali Akıl'ı tanımayanlar yani ne diyeyim.
Bu domuzlar çok aç ve zombiler onları yemeden biz onları yiyelim.
Evet. Koyun bulmadın mı abla daha?
Ben de 7-8 tane koyun var.
Koyun gelin. Bak koyun gelin abla. Ne haber abla?
Gel şu tekrardan spawn yerine gidelim.
Koyun.
Neresiydi orası? Köpeklerin spawn yeri.
Ben ne bileyim abi.
Adam öldü lan.
Adam öldü.
Bizde küfür yok Mustafa.
A dedim. A dedim. Alfabedeki A. Çocuklar duymasın.
Çocukların izleyebilmesi için içeriklerimizi bizde asla ama asla küfür yok. Ne diyorum?
<laughs> Ama arka planda full. Full artı full.
Evet.
Full artı full.
Düt. Musa küfür etme. Lan sen adın.
Abla yanıma gelsene abla.
Gel.
Neyse arkadaşlar. Lan oyalanıyoruz. Elmas bulmamız lazım.
Evet unutmuşum tamamen ya.
Gel Musa, şuradan aşağıya doğru kazalım bence. Biraz ağaç alalım, hep kazma falan yapacağız ya, bitmesin diye. Neyse arkadaşlar, kayıtı durdurup sardıracağız. Şimdilik. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıya doğru kazacağız.
Abdullah.
Ağaç aldık biraz.
Evet.
Neyse biz kazana kadar, madene inene kadar siz bekleyin.
Abdullah.
Evet arkadaşlar, demir bulduk.
Uy demir buldum. Demir buldum Abdullah.
Madene indik. Şurada da şey var, bu büyüyü yapabilmek için.
Lapis.
Evet. Mustafa fırın bıraksana.
Burada bayağı demiri var.
Evet arkadaşlar, şu lapisleri alalım. Çok iyi XP veriyor.
Evet arkadaşlar, yeni içeriklerin gelmesini istiyorsanız Mehdi'ye diye bir telefon alacaksınız.
Robot gene konuştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ara sıra konuşacak demiştim.
Evet. Abdullah.
5 dakikada bir konuşuyor.
Abdullah ben şey yapacağım.
Ne?
Kazma.
Tamam, bol bol kazma yapalım.
Yeni içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı
Tamam. Tamam ben biraz daha demir.
Demir kazma atsam bana, elmas bulursak alalım diye. Demir kazma atsana.
Tamam. Ben de kalsın sen de.
Demir kazmaya bana ver.
Niye sana vereyim?
Ben de elmas almam için. Yoksa bitti mi demirler?
Bir tane tek var. Abla gel.
Tamam, fazla uzağa gitme.
Creeper.
Gel gel şeyler. Ha, demirler burada. Gel gel, gitme şimdi. Gel. Neyse arkadaşlar, etleri pişirip geliyoruz.
Dur buna bir fake atayım.
Ha, öldürüyor bu beni, öldüm. Bu şerefsiz ne vuruyor be?
Uy, son yarım can.
Oha.
Dur dur, can yiyeyim hemen. Tam Mustafa ölüyordu, yardıma gittim, beni vurdu. Kayıtı açmak için az kalsın ölüyordum. Hadi etleri pişir gidelim. Bana bir tane demir kılıç bir şey yap lo. Bir demirle bende var.
Demirleri aldın değil mi sen?
He, ben aldım, pardon.
Bana bir tane video açalım.
Kanala yeni kişilerin gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Güzel ki.
Abuzit'te kıllı bacak. Abuzit'te kıllı bacak. Kıl kıl kıllı bacak. Abuzit.
Evet arkadaşlar, taşınacağız. Elmas aramaya gidiyoruz. Creeper arkanda Musa, Creeper arkanda, kaç.
Nasıl atlayayım?
Uy, onu suya attım ama.
Ben atladım.
Yo yo, ben de ona vurdum, onu suya attım. Bana da fazla bir şey olmadı ama çok kötü can.
Abla lan battı.
Az kalsın ölüyordum.
Demir sandım.
Biz biraz madene inelim.
Abla demir buldum üstte.
Tamam, al onları. Tamam, evet arkadaşlar, madene indik. Derinlere inmeyi başardık. Tabii ki çok zorlu olmuştu.
Abla creeper aldım.
Meşale bırak Mustafa. Burada demir var. Şu demirleri alayım hemen.
Buna 2 vs 1 geliyorlar.
Ha, az kalsın demirler yanacaktı. Olamaz. Yandım. Su lazım. Ve video bitti arkadaşlar.
Ben de öldüm.
Maalesef başaramadık. Bu videoda da başaramadık çünkü iki kişi oynamak çok zor. Ve aşağıya düştük. Bu video bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Creeper ya.
Mustafa, diyeceğim bir şey var mı?
Ne diyeyim? Sağlık olsun.
Güzel.
Sen robot.
<laughs> O hasta. Lan elmas buldum abla.
Bir şey demiyorum.
Bu video bu kadardı.
Elmas buldum.
Video burada bitti. Elmas vurdun ama ne çare. Bitti kardeş video.
Değil.
Kendinize iyi bakın. Blogman'da kalmayı unutmayın.